Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle eğlenceli bir nefes egzersizi yapacağız. Nefesimizi güçlendireceğiz. Güçlü nefesimiz olsun, kelimelerimiz güzel olsun, daha anlaşılır net konuşmalarımız olsun diye bu tarz nefes egzersizleri faydalıdır. Şimdi ne yapalım? Hazırsanız başlayalım mı?
Evet.
Malzemelerimizi söyleyelim. Bardaklarımız var ve bardak sayısı kadar şişelerimiz var. Şişelerimizin üzerlerine toplar koyacağız ve o topları üfleyerek bardaklarımızın içine düşürmeye çalışacağız. Normalde pimpon topu kullanabilirsiniz ama biz biraz daha kolaylaştırmak istediğimiz için peçete kullanacağız. Bunu topa dönüştüreceğiz. Al bakalım, topa dönüştür. Bu oyunumuzla hem parmaklarımızı güçlendiriyoruz hem nefesimizi güçlendiriyoruz. Al Zeynep, bir tane top kaldı. Bunu da yap. Sonra toplarımızı şişelerimize dizeceğiz.
Tamam, şişemizi dizeceğiz mi?
Evet, şişelere dizeceğiz. Sonra da üfleyerek bardaklara düşürmeye çalışacağız.
<laughs> Yaşasın.
Bunlar senin şişelerin. Sen onları kullanacaksın. Ben bunları kullanacağım. Toplarımızı alıyoruz. Şişelerimizin üzerine böyle koyuyoruz. Koy bakalım. Hazırsan başlayalım mı?
Evet.
Evet, izle. Çok hızlı üflersem çok uzaklara gider. Yavaş üflersem düşemez. O zaman çok dikkatli üfleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
İzle. Basket! İzle. Basket! Basket! <laughs> Benimkilerin hepsi basket oldu. Şimdi sıra sende. Dikkatli. Üfle. Biraz daha hızlı. Evet, harika. Bravo. Şimdi yine biraz eğil. Şur- şurasını üfleyeceksin. Heh. Üfle. Evet, bir basket daha. <laughs> Harikaydın. Devam. Hadi bakalım sonuncu.
Evet, çok güzeldi. Bunu pimpon topuyla da yapabilirsiniz. Biz yeni yeni başladığımız için birazcık e, başarma duygumuzu da tetikleyelim istedik. O yüzden peçete kullandık. Nasıl? Eğlenceli miydi?
Evet, evet.
Beğendiniz mi oyunumuzu?
Evet.
O zaman ne yapacağız? Beğen tuşuna basacağız. Bastın mı?
Evet.
<laughs> Evet, abone olursanız daha çok çocuğa ulaşmamızı sağlamış olursunuz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.